Özgür Bey'e söylüyoruz. Buradaki teşkilata da söylüyoruz. Burası diş hastanesi binası görüyorsunuz. Temeli bile atılmadı denilen hastane.
AK Parti Çorum Milletvekili Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, diş hastanesi inşaatında incelemelerde bulundu. Ekim ayında temeli atılarak yapımına başlanan diş hastanesinde çalışmalar devam ediyor. on bir bin metrekare kapalı alan, altmış ünite, iki ameliyathane, yataklı servislerin yer alacağı projenin iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında tamamlanması hedefleniyor. AK Parti Milletvekili Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan da beraberinde İl Sağlık Müdürü Doktor Ömer Sobacı, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Ali Evlüce ve Murat Günay, Merkez İlçe Başkanı Erhan Akar, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Bektaş ile birlikte diş hastanesi inşaatında incelemelerde bulundu. Burada basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Milletvekili Ceylan, C H P Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in açıklamalarını hatırlattı.
Bura anaokulu inşaatı değil. Özgür Bey'e söylüyoruz. Buradaki teşkilata da söylüyoruz. Burası diş hastanesi binası görüyorsunuz. Temeli bile atılmadı denilen hastane birinci katı çıktı. Altında eksi bir daha var. Bunun üzerinde altı kat daha olacak ve toplamda yedi katlı ağız diş hastanemiz Çorumlu hemşehrilerimizin biraz önce söylediğim üzere çene cerrahilerinin olduğu, ameliyathanelerinin olduğu, yataklı servislerinin olduğu, toplam on bir bin metrekare kapalı alanın olacağı, buradan binaların daha devamı bu gördüğünüz tel örgüye kadar gideceği bu alan komple diş hastanemizin alanı. Onun için diyorum ya, bize Çorum'da çivisi olmayanların bize hizmet etme yolunu göstermesinler. Biz işimizi biliyoruz. Biz Çorum için ne dediysek onların hepsini gerçekleştiriyoruz peyderpey. Daha da yapacağımız çok iş var. Unuttukları bir şey daha var. Ben hatırladığım. Adliye binasını da söylemiştik. Onlara göre onda mı yapamadık? Onun da yakında görsellerini paylaşırız. İhale tarihini aldıktan sonra onu da ben hatırlatmış olayım. Keşke onu da söyleselerdi. Adliye binasında yapamadılar deselerdi. Onu da ben söyleyeyim bari. O adliye binamızın da yakında aynı yerde mevcut adliyenin yanında parkında bir kısmını dahil ederek orada yanlış hatırlamıyorsam altında iki katlı otopark olan toplamda dokuz katlı yeni bir adliye binasında Çorum'a kazandıracağız.